Evet, böyle bahar havasını bulmuşken hiç fırsat kaçırmıyoruz. Hemen yakaladığımız yerde ala bulutlu olsa bile, yarım bulutlu olsa bile çekiyoruz. Yeter ki güneşimiz bize bir göz kırpsın, yeterli oluyor diyoruz. Ve yavaş yavaş başlayalım. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle ben size buradan çok güzel bir şey söyleyeceğim özellikle. Bakın az yukarımızda bir tane çok ulu, çok güzel bir zeytin ağacımız var. Tabii bu zeytin ağacı bizim değil, komşumuzun ama gerçekten çok tarihi bir ağaç. Biz de bu tür ağaçları burada geldiğimiz zaman hayranlıkla seyrediyoruz. Önce onu bir bahsetmiş olayım. Yaş itibariyle ağaç benimle hemen hemen aynı yaşta da olabilir. Onu da belirtmiş olayım burada. Zaten gelince göreceksiniz. Siz doğaya odaklanın <laughs> lütfen. Kayıyoruz, ortalık kaygan. Şimdi işin en güzel tarafı. Buraya gelmişken konumumu ilk önce belirteyim. Burası Bağlıağaç köyümüz ki ben Bağlıağaç köyümüzden çok fazla arazi videosu paylaşmamıştım şimdiye kadar. Sadece istisna bir tane iki tane paylaşmıştım. Fakat şu an geldiğimiz nokta itibariyle burada çok sevdiğimiz, çok değerli bir abimiz var. Muhsin abimiz var. Ve Muhsin abimin kalbi kendisi ne kadar güzelse arazide bir o kadar güzel. Öncelikle onu belirteyim. Zaten buraya gelince, tanışınca kendisiyle bunu da siz burada bizzat kendiniz de burada görmüş olacaksınız. Şimdi ihtiyaç sebebiyle, onu söyleyeyim, ihtiyaç sebebiyle burada bir parselimiz var. O yüzden Muhsin abimiz bu parselini satılığa çıkardı. Ve konum itibariyle biraz sonra çok daha farklı. Ben size detay göstereceğim buradan ama öncelikle arazinin konumundan dolayı ve önümdeki manzarayı ben size buradan şöyle birazcık yaklaştırayım kadrajı. Şöyle Seydikemer Ovası'nı siz bir rahatlıkla bir görmüş olasınız buradan. Bugün hava birazcık bulutlu, birazcık esiyor maalesef. Malumunuz kış mevsimindeyiz. Halen daha Mart ayı sonlarındayız ama ona rağmen yine de karşıdaki o manzarayı, o Seydikemer Vadisi'nin en alt bölümüne kadar buradan bayağıca güzel bir görüntü sanırım sizlere vermiş oluyoruz.
Öncelikle onu bahsedeyim. Burası gerçekten Bağlıağaç Köyü dediğimiz zaman Yakaköy ile Arsaköy'ün tam arasında kalan çok fazla bilinmeyen aslında yani çok fazla reklamı yapılmamış bir bölge. Fakat yine belirteyim. Konum itibariyle aynı Yaka ve Arsa Köyü'nün hizasında ve tam ortasında kalan bir bölge burası. Ve manzara açısından gerçekten muhteşem ötesi bir manzarası var. Hatta Yakaköy ve Arsa köylerine nazaran buradan manzara çok çok daha güzel gözüküyor. Onu da belirtmiş olayım. Hatta buradan biz hava biraz daha açık olduğu zaman tam karşımızda şimdi göstermeye çalıştığım yerde Patara Denizi'ne kadar buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Ki önümüzde altımızda tam 24 tane köy var. Bu köylerin de birçoğunu buradan rahatlıkla görme şansınız var. O açıdan burası manzara olarak gerçekten müthiş bir manzara. Zaten hava olarak herhangi bir şey söylemek istemiyorum. Yaz mevsiminde burada 1 gram nem ve sivrisinek aramayın lütfen. Hatta akşamları burada buz gibi serin serin yatma şansınız da var. Bununla birlikte rakım olarak da belirteyim. Burası yaklaşık olarak dediğim gibi Yakaköy'le Arsaköy'ün tam ortasında geçiş noktası olduğu için şu anda bulunduğumuz yer itibariyle de yaklaşık 700-750 metre civarında bir rakım olan bir bölge burası. Yani ne sahil ne yayla. Burası kışın da çok fazla soğuk almayan bir bölge. Çünkü biraz daha kuytu dediğimiz arada kalan bir köyümüz. Çok da güzel bir yerleşim alanı var. Şimdi 700-800 metre rakım dediğimiz zaman hemen aklınıza buranın çok yüksek olduğunu ve dağlık bir bölge olduğunu düşünüyorsunuz belki ama aşağıdan baktığınız zaman burası yamaç olarak gözüküyor elbette. Fakat buraya geldiğiniz zaman aynı önümdeki araziler gibi burada birçok yer bu şekilde düz arazi. Sadece Muhsin abimizin arazisi özel. Ondan için olduğunu söyleyeceğim biraz sonra. Biraz sonra hatta manzarayı ben size gösterdikten sonra anlayacaksınız bu parselin ne kadar daha güzel, ne kadar daha değerli olduğunu. Şimdi içerisinde kaç tane tam meyveye gelmiş, yetişmiş zeytin ağacı var. Onu da hemen buradan soralım.
15 tane tam meyveye gelmiş. Şu şekilde bakın. Gerçekten bütün ağaçlar toprağından dolayı, buranın suyundan dolayı hepsi çok güzel gürbüz yetişmiş ve burada bir yıllık yağ ihtiyacınızı fazlasıyla alabildiğiniz bir zeytin meyvesi ağaçlarımız burada. Çünkü yaşları yaklaşık 15 ile 20 arası galiba, değil mi Musa abi? Fazla mı? Evet. Yani diyor ki ağaçların bazıları diyor 20-25 yıllık civarında ağaçlar ki buradan ben size ağaçların gövdesini de göstereyim. Bunların hepsi zamanında itinayla, titizlikle, özenle aşılanmış çok gürbüz, çok güzel ağaçlar. Şimdi içerideki zeytin ağaçlarının sayısını da adetini de belirttik. Buradan da yavaş yavaş arazinin aşağı doğru iniyoruz. Buradan da ben yine size bir küçük bir görüntü daha vereyim aşağıdaki manzaradan dolayı. Şöyle karşımızda Alaçat, Çaltıözü, Eşen, Çaykenarı ve diğer bütün mahalleleri, aşağıda bulunan bütün mahallelerin hemen hemen yarısını görebileceğiniz kadar muhteşem, muazzam bir manzarası var. Ki şunu da belirteyim. Parselimiz yüz ölçümü olarak 862 metrekare ama köy yerleşik alanının içerisinde ve imarlı bir parsel. Onu belirteyim. Şimdi biraz yamaç bir parsel. Onu da belirteyim. Tabii ki buraya geldiğiniz zaman bizi böyle niye yamaçta gezdirdin diye bana fazla öfkeleşmeyin. Değil mi? Şuradan dolaşalım. Şimdi bu parsel beğenirseniz ve alırsanız öncelikle söyleyeyim niçin bu parseli tercih ediyoruz diye. Bu parselin hemen alt kısmına kadar dayanan bir bölge burası. Bakın alt kısmına kadar ki parselimiz yamaç, onu söyleyeyim. Alt kısmında çok güzel örülmüş bir taş duvar var. Ve parsel boyunca alt taraftan doğru devam eden, fakat tabii ki biraz da artık yaşımız ilerliyor. O yüzden çok da fazla bakım yapamadığımız için burada takdir edersiniz çok da fazla fizik gücü ve makine işçiliği gerektiren burada işler oluyor bazen. O yüzden biz bunun hepsine şu anda itibariyle yetişemiyoruz.
Bakın şuradan aşağı doğru geliyor parselin genişliği ve düzlüğü. Ama dediğim gibi biraz yamaç bir yer. Buraya mutlaka bir taraça yapılması lazım ki sadece manzarası bile yeterli buraya. Şimdi işin en güzel tarafına geldik. Aşağı tarafta az önce belirttiğim üzere ne kadar güzel o ova manzarasını görseniz de aşağıdaki bütün köyleri görmüş olsanız da bu parselin çok daha farklı, çok daha güzel ve özel bir yönü ve bir manzarası var ki zaten o yüzden bu parsel kendi başına özgür, izole bir şekilde olan bir yer. Şimdi anlatayım. Az önce belirtmiştim. Burası 862 metrekare köy yerleşik alanı içerisinde bulunan ve içerisinde 15 tane zeytin ağacı bulunan bir parsel olduğunu belirtmiştim. Parselimizin tam altında evlerin olduğu yerde karşıdaki evlerin az berisinde bir tane su kaynağı görüyorsunuz değil mi? Oradaki sazlıkları ve su kaynaklarını görüyorsunuz buradan. Orada kendiliğinden oluşmuş bir gölet var ve o su tamamen arkamızdaki o Toros Dağları'ndan, ki Toros Dağları buraya çok uzakta değil, Ak Dağlar olarak geçen fakat genel olarak adlandırdığımız Toroslardan, Ak Dağlar'dan arazinin altından demeyeyim de köyün altından geçerek direkt oradan çıkan ve orada kendiliğinden oluşan bir gölet var. Yani parselimiz buraya ev yaptığınız takdirde hem göl manzaralı hem de ova manzaralı. Her iki taraftan da çok güzel manzarası, müthiş bir manzarası olan bir parseliniz olacak. Onu da buradan belirtmiş olayım. Şuradan baktığınız zaman çok daha güzel gözüküyor. O göl manzarası gerçekten ağaçların arasında ki biz şu anda parselimizin en alt kısmındayız. O düz kısmındayız daha doğrusu. Şimdi söylediğim gibi Bağlıağaç gerçekten çok özel ve çok güzel köylerimizden bir tanesi. Yavaş yavaş bu köylerden de ben sizlere buradan yayın yapmış olacağım ama dediğim gibi burası gerçekten çok özel bir parsel. O yüzden de 862 metrekare olması sebebiyle burada hem çok geniş bir bahçe yapma imkanınız var, hem içerisinde hazır yetişmiş zeytin ağaçlarının olduğunu, hem köy yerleşik alan içerisinde bulunduğunu, hem de ön tarafınızın çok açık ve rahat olduğunu belirteyim. Ki bir de alt tarafımızda bulunan bir parsel daha var, arazi daha var. O parselin de bizim parselle arasındaki derinliği yaklaşık 5 metre civarında bir derinliği var. Yani o 5 metre demek şu, alt taraftaki parsele bir dubleks ev yapılmış olsa bile Buradaki zeminde yapmış olduğunuz evin önünü asla kapatmayacak şekilde de bir konumu var parselimizin, arsamızın. Şimdi geldik işin en güzel kısmına. Buraya öncelikle tam arazimizin baş ucuna kadar gelen bir kadastro yolumuz var. Sadece o yolun bitiminden bizim araziye kadar olan yaklaşık 20 metre mesafede bir arazi var aramızda. Normalde kadastro yolumuz her şekilde buraya alınmış. Fakat mahkemenin, yani o verilen, açılan kadastro yolunun bittiği parselde sanırım bir eksiklik yapılmış. Arazimize kadar olan mesafedeki 20 metre olan mesafedeki yolumuzu buraya tescil etmemişler. Biz de şimdi tekrar buraya bir dava açılmış oldu. Biz o 20 metre mesafedeki o araziden buraya tekrar kadastro yolumuzu almış olacağız. Bunun da bilgisini buradan vermiş olayım. Çünkü iki tane parselimiz var burada yan yana. O yüzden o konuda da kesinlikle bir şüpheniz, kesinlikle bir rahatsızlığınız olmasın. Zaten Muhsin abiyle buraya geldiğimiz zaman canlı canlı hepsini burada konuşacağız, görüşeceğiz. Ve şu an itibariyle net ifade edeyim. Kadastro yolumuz başucumuza kadar gelmiş olmasına rağmen gözükmüyor. Sadece dediğim gibi küçük bir mahkeme başvuru yaparak o yolumuzda biz buraya rahatlıkla arazinin içerisine almış olacağız. Onu da buradan belirtmiş olayım. Evet, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Muhsin abi, var mı söyleyeceğimiz bir şey? Ha, ne demiştik biraz önce biz? Ha, Muhsin abimin güzelliği kadar arazimizin de güzelliği var. Kendisi de burada. Bir de en son biz şunu anlatıyoruz abi. Ev yapacaksın tuğladan. Ne yapacaksın? Arazi alacaksın Muğla'dan diyoruz abi. Öyle mi? Ha, böyle güzel bir parsel de kaçmaz, kaçırılmaz. Onu da buradan net olarak ifade etmiş olayım. Şimdilik bu kadar diyelim. Havamız artık yavaş yavaş yağış başladı. Son olarak yine buradan bir şöyle güzel bir görüntü de ben size vermiş olayım. Çok güzel bir görüntümüz var gerçekten. Evet, biz burada baktıkça, seyrettikçe doyamıyoruz. Ama yavaş yavaş da eve gitme vakti geldi. Değil mi abi? Diğer detayları yine videonun altında paylaşmış olacağım. Oradan bütün bilgileri, fiyat bilgileri dahil hepsini almış olacaksınız. Şimdilik bu kadar diyelim. Herkese saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.